Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bu sohbetimizde inşallah Kadir Gecesi'nde Melaike-i Kiram'ın, Sidre-i Münteha'nın meleklerinin, Cebrail Aleyhisselam başkanlığında Kadir Gecesi'nde ceste ceste, peyderpey nasıl indiklerinden bahsedeceğiz inşallah. Kadir Gecesi'nde Ha fecir vaktine kadar imme devam eder. Önce şunu söyleyelim. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Buhari'deki bir hadis-i şerifte ne diyor demiştik? Kadir gecesini son 10 gecede arıyordu. Diyordu ki: Taharru Leyletel Kadri fil ashrul awahir min Ramazan. Kadir gecesini son 10 gecede arayın. Yani yeri sabit değil her geceyi değerlendirmemiz için Allah Celle Celaluhu böyle takdir etmiş. Kadir gecesi geziyor Ramazan içerisinde. En çok da Ramazan'ın son 10 gününde demiştik. Fi evtariha özellikle de son geceler, tek gecelerde. İşte bundan dolayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam son 10 gece geldiği zaman, son 10 gün geldiği zaman Ramazan'da o kadar çok ibadete sarılırdı ki başka hiçbir zaman o kadar kendisini zorlamazdı ibadet için. Dünyevi işlerini de bırakırdı tamamen. Müslim'deki bir hadis-i şerifte Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha diyor ki Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yeciddehidu fil aşri ma la yecittehidu fi gayri. Son on gün geldiği zaman Ramazan'da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ibadete cehd ve gayret göstermesi kadar başka hiçbir zaman o kadar ısrarla cehd ve gayret göstermezdi ibadete. Bu kadar düşkün olurdu. Hiçbir zaman olmadığı kadar. Çünkü Kadir Gecesi senenin en zirve gecesi. Adına başlı başına Kadir Suresi var. Zaten Kadir Suresinin 4 ve 5. ayeti kerimesinde de Allah Celle Celaluhu buyuruyor ya, tenezzelu'l melaikatu ve'r ruhu fi habi izni rabbihim min kulli amr selamun hiya matla'il o gece yani kadir gecesi ruh yani Cebrail aleyhisselam başkanlığında sidre-i melekleri sidre-i diye geçmiyor orada da hadislerde var tabi, Cebrail aleyhisselamla birlikte melaike i kiram her hayırlı, güzel, selamet iş için, rahmetle alakalı iş için, bizim hayrımız olan her iş için iner de inerler, inerler de inerler. Ne zamana kadar? Fecre kadar, fecrin tuluğuna yani imsak vaktine kadar inerler. Ve o zamana kadar diyor, selam ve selamet vardır. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, bu olayı teferruatıyla bize şöyle anlatıyor. Bunu bize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasının oğlu ve büyük alim, büyük sahabi Hazreti Abdullah İbni Abbas radiyallahu anhuma aktarıyor. Beyhaki de var. Şu Abul imanda yani anlatıyor Beyhaki. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki فَاِذَا كَانَتْ لَيْلَةُ الْقَدْرِ Kadir gecesi olduğu zaman, Kadir gecesi geldiği zaman Ya'murullahu ile, Allah Celle Celalu, meleklerin en yücesi olan, imamı olan Cebrail Aleyhisselam'a ruhul emine emreder. Ne emreder? En yenzile ile dünya ile ard en yenzile ile ard ma'al melaike yeryüzüne, dünyaya inmesini melaike-i kiramla beraber dünyaya inmelerini emreder. Ve yenzilu cibrilu ma'al melaiketi ilal ard Cebrail aleyhisselam da bu emir üzerine Kadir gecesinde melaike ile birlikte Sidre-i Münteha'nın melekleri yedi semanın üzerinde Sidre-i Münteha var. Sidre-i Münteha çok yüce bir makam. Cebrail Aleyhisselam'ın makamı bütün yedi semavattan daha yüce, daha muhteşem, daha büyük. Ve biliyorsunuz Miraç'ta da Peygamberimiz Aleyhisselam Cebrail orada bıraktı. Oradan sonra yalnız gitmişti. Mahlukatın son sınırı yani. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Sidre-i yüce meleklerinden sayısını kimsenin bilemeyeceği miktarda çok sayıda melaike-i kiramla birlikte inerler. Yeryüzüne. Kadir gecesinde. Ve ma'ahum liva'ul ahtar. Yanlarında da yeşil bir sancak vardır. Büyük bir ordu gibi sanki. Rahmet ordusu ama bu. Yeşil sancak vardır. Yüce bir sancak. Çok muhteşem, çok muazzam, büyüktür. Ve minen nur o da nurdandır diyor inne cibrila yerkuzu liwaahu alal ka'be Cebrail Aleyhisselam bu yeşil muhteşem nurdan olan sancağı Kabe'nin damına diker. Yeryüzünün merkezi orası. Başka rivayette ise bir değil dört sancakla inerler diyor. Buradaki rivayette yine aynı kişi söylüyor tabi bunu anlatan İbrahim, şey Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhuma. O da Gunye'deki rivayette Abdülkadir Geylani de sallallahu sırra e, hazretlerinin e, kitabında kitabında Gunyetü Talebin var ya Gunyede anlatıyor. Orada da dört tane diyor. Abdullah İbni Abbas peygamberimizin amcasının oğlu ikisinde de anlatan ilk ravi o. Rivayet eden o. O üç bayrağı şey e, sancağı ise Birini nereye dikiyordu? Kabe'nin damına. İkincisini Peygamberimiz Ali sallallahu aleyhi ve sellem'in mescidinde kubbeyi hadraya Peygamberimizin kabrinin tam üzerinde hizasında kubbeyi hadra yani yeşil kubbe var ya o muhteşem kubbe ikinci sancak oraya dikilir. Üçüncüsü Mescid-i Aksa'ya dikilir. Rabbim Mescid-i Aksa'mızı hürriyete kavuştursun. İsrail'in zulmü altında inliyor. Rabbim en kısa zamanda Müslümanlara da Kudüs'e de ferec nasip eylesin. Dördüncü liva yani sancak da Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Allah'tan Celle Celaluhu vahiy aldığı tur Sina'ya, Sina dağına oradaki mescit var. Mescide diker. Ve sonra Cebrail Aleyhisselam 600 tane kanadını açar. Cebrail Aleyhisselam'ın 600 tane muhteşem kanadı vardır. Tabi bu kanat bizim bildiğimiz manada bir kuş kanadı gibi kanat değil. 600 boyut mu deriz artık? Yani 600 değişik rahmet kanalları. Bütün rahmetler saçılır. 600 kanat açılır. Hatta hiç aşmadığı iki kanadı vardır ki Cebrail Aleyhisselam'ın onu sadece Kadir gecesinde açar ne yapar? Birini açar, ta doğuları kaplar o. Birini açar, ta batıları kaplar. Evet. Sonra Cebrail aleyhisselam emrindeki o inen meleklerle birlikte indikten sonra onlara emreder. Der ki, yayılın, yeryüzüne dağılın. Teferragu fil ard. Yeryüzüne dağılın. Sellimu ala kulli mu'min. Bütün müminlere selam verin. Dua edin. Allah'ın selamını eriştirin. Selamet için, dua için yayılırlar her tarafa. Sonra onlar yayılır ve Yüsellimune Peygamberimiz anlatmaya devam ediyor. Hazreti Abdullah İbni Abbas da aktarıyor tabii ki. Fe yüsellimune ala kulli müslimin. Onlar bütün müminlere, Müslümanlara, yeryüzündekilere selam verirler. Melekler dağılırlar, dua ederler. Yüemminune ala duaihim. Müminlerin dua edenlerine amin, amin ya Rabbi kabul eyle derler. Kimisine Allah'ın mağfiret ile buna derler. Kimisine farklı dualar ederler. Herkesin durumuna göre. Kimisine de hidayet dilerler. Allah hidayete erdirsin derler. Durumu iyi olmayanları Allah hidayete erdirsin. Allah hakkı buldursun derler. Ve Diyor ki Peygamberimiz o melaike-i kiram ordusu yüsellimûne ala kulli müslim. Her Müslümana selam verirler. Ve ala kulli gaidin ve gaimin ve raki'in ve sacidin ve hamidin ve şakirin ve zakirin. Her dua edene, her zikir edene, her Kur'an okuyana, her namaz kılana, secde yapana, rükû yapana, hamd edene, şükredene bir şekilde Allah diyene, o geceyi değerlendirmeye çalışana, Kadir gecesinden hisseder olmak isteyen herkese selam verirler. Tabii kimisi de uykuda yakalanır, uykudakilere de selam verirler. Ama uyanık olanlar daha büyük hisseder olurlar tabii ki. Hatta sadece canlılara değil, kabirdeki, kabir alemindeki müminlere de giderler, selam verirler. Kimisine dokunurlar, fe yusafihunahum hatta yatlu al peygamberimiz diyor ki onlarla fecrin tuluğuna kadar kimisi de musafa eder fe yusafihunahum hatta yatlu al fecre kadar bu devam eder selam verme işi efendim amin deme işi dua etme işi kimisinin hatta alnından öperler kimisiyle musafa ederler kimisine sadece selam verirler herkesin seviyesine göre Kimisiyle melekler musafa ederler, tokalaşırlar, kimisinin alnından öperler, kimisine sarılırlar. Allah'ın rahmetinin, bereketinin, feyizinin onlar üzerine olması için dualar ederler. Melaike-i kiramın bize temas ettiğinin, musafa yaptığı ya da alnımızdan öptüğünün alameti biz görmüyoruz tabii. Ama alameti var. Bunun alametleri nedir? O anda insanda bir ürperti olur tüylerinde bir diken diken olma olur. İnsanda bir duygulanma olur. Bir huşu, bir saygı olur. Bir nuraniyet oluşur. Farklı bir hava oluşur, tatlı bir hava oluşur. İnsanın gözü yaşarır, kalbi incelir. İşte bunlar bir meleğin o Kadir gecesinde geldiğine işarettir. Daha yüce kullara ise Cebrail aleyhisselam bizzat kendisi uğrar, bizzat kendisi musafaha yapar, bizzat kendisi gerekirse en yücelerinin alnından öper. Cebrail aleyhisselamın daha ötesinde de Allah'ın daha yüce kullarından bazılarına da Allah Celle Celaluhu bizzat kendisi selam verir. Kimisine Cebrail aleyhisselam selam verir ve Allah'ın selamı var der onlara. Allah'tan selam getirir. Hani Yasin suresinde 58. ayeti kerimede selamun kavlen min rabbir rahim var ya Allah'tan müminlere bir selam vardır. Cennette Allah Celle Celaluhu müminleri selamlayacaktır. Rabbim nasip eylesin en güzel haliyle. Ama Kadir gecesinde de Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam yoluyla ya da melaike-i kiram yoluyla selamını gönderir. Daha yücelerine ise Allah Celle Celaluhu bizzat kendisi selam verir. Ve o gece çok yüce bir tecelli olur. Küşüfat olur, keşifler olur, zuhurat olur. Perdeyi gayblar açılır, nicelerine cennetler gösterilir. Allah'ın özel bir tecellisi vardır. Büyük tecelli gecesi denir bundan dolayı. Hatta Elmalılı Hamdi yazır merhum da tefsirinde bu durumu böyle anlatıyor. Merak edenler bakabilirler. Sonra kabirdekilere de dedik, bütün herkese, nasibi olanlara, Allah diyenlere, yönelenlere, müminlerin, müminlerin, hepsine ayrı ayrı rahmetler saçılır, bereketler iner. Hani Kadir suresinin son ayeti ne diyor? Ee, sondan bir önceki ayetle son ayeti birlikte bir daha okuyalım. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Ruh yani Cebrail aleyhisselam ve melaike-i kiram fecre kadar, imsak vaktine kadar inerler de inerler. Selam selam, Allah'ın selamı ile indikleri gibi her tarafta selamet oluştuğu, ruhaniyet oluştuğu, müthiş bir ruhaniyet oluştuğu gibi aynı zamanda hayırlı iş için inerler. Emrin selam. Ne demek? Her selam ve selametle alakalı iş için rahmet iner feyiz iner, yani bereket iner, kimisine mağfiret iner, kimisine af iner, kimisine Allah'ın bizzat selamı gelir. Her birine değişik ikramlar, kimisine şifa iner, yani hayır adına ne varsa, değil mi? Kimisi bereket bulur, kimisi feyiz bulur, kimisi afiyet bulur, kimisi şifa bulur, kimisi ilim bulur, kimisi irfan bulur, kimisi çok yok çok daha ötelerini bulur, Rabbin rızasını bulur. Varadvan'ın minallahi ekber Allah'ın razı olması rıdvanına ermek de en yücesidir. Kimisi de rıdvanı ekbere mazhar olur. Allah'ın en yüce rızasına razılığına, hoşnutluğuna mazhar olur. Selamun hiye hatta matla'il fecr. <laughs> Ruh yani Cebrail aleyhisselam ve melaike-i kiram fecre kadar, imsak vaktine kadar inerler de inerler. peygamberimiz anlatmaya devam ediyor fe yusellimune ala kulli muslimin, Onlar bütün müminlere, müslümanlara, yeryüzündekilere selam verirler. O melaike kiram ordusu yusellimune ala kulli müslim. Her müslümana selam verirler. Ve ala kulli qa'idin ve gaimin ve raki'in ve sacidin ve hamidin ve şakirin ve zakirin. Her dua edene, her zikredene, her Kur'an okuyana, her namaz kılana, secde yapana, rükû yapana, hamd edene, şükredene bir şekilde Allah diyene, o geceyi değerlendirmeye çalışana, Kadir gecesinden hisseder olmak isteyen herkese selam verirler. Tabii kimisi de uykuda yakalanır, uykudakilere de selam verirler ama uyanık olanlar daha büyük hisseder olurlar tabii ki. Sonra tabii şey geldiği zaman e, imsak vakti geldiği zaman, fecir tulu ettiği zaman fe izâ tal'al fecir tulu ettiği zaman diyor Peygamberimiz aleyhissalâtu vesselâm nâdâ cibrilu Cebrail aleyhisselam meleke-i kirama, meleklere nida eder. Ya mahşerel melaike, ey yüce melekler topluluğu, errahil, errahil. Rıhlet var, göç var, artık vazife bitti, yükseliyoruz, yerimize gidiyoruz. Ve onlar toplanırlar yücelere çıkmak üzere. Melekler tabi o sırada heyecana gelmişler. Acaba sonuç nedir? Allah Celle Celaluhu ne yaptı der diye hemen peşiyle orada Cebrail Aleyhisselam'a sorarlarmış. Ya Cibril, ma sana Allahu li fi hawaicil Müslümanların ihtiyaçları için, hawaic ihtiyaçları için Allah Celle Celaluhu ne yaptı? En büyük ihtiyacımız nedir? Allah'ın rızasıdır, hoşnutluğudur değil mi? Ne yaptı? Rahmetidir, mağfiretidir, aftır, selamettir, şifadır. Bunun hepsini istiyoruz tabi. Aynı zamanda da fereç. İslam aleminin kurtuluşu değil mi? Hepsi yani, bütün hepsi. Bunun hepsini istiyoruz tabi. Melaike-i kiram bunu sorunca Cebrail aleyhisselam der ki Allah Celle Celaluhu onların hepsini salih kullarını mağfiretine affına mazhar eyledi. Birçoklarına özel tecelliyle tecelli etti. Büyük tecelli oldu. Büyük açılımlar oldu. Allah birçoğuna selam verdi. Allah birçoklarına çok yüce nimetler, ikramlar, bereketler yağdırdı. Büyük tecelli ve büyük nazar oldu. Nazarı ilahi, rahmet nazarıyla baktı. Ve iyilerini tamamen affettiği, manfiret eyledi, tertemiz eyledi. İyi olmayan insanları ise, durumları biraz kritik olanları ise Allah Celle Celaluhu takdir etti. Salih kulları onlara şefaatçi kılacak. Allah Celle Celaluhu bizi salihlerden eylesin. En yüce mazhariyetleri eriştiren, eriştirdiklerinden eylesin. Sonra meleki, meleki kiram yük, yükseklere doğru çıkmaya başlarlar birinci kat semanın melekleri karşılarlar. Heyecanla karşılarlar ve onlar da sorarlar. Ümmeti Muhammed'e Allah ne yaptı? Cebrail aleyhisselam onları da müjdeleyince onlar da çok sevinirler. Adeta bayram yaparlar. Cuşu huruşa gelirler. Coşarlar taşarlar. Sonra onlar ikinci kat semaya kadar bu kafileyi Cebrail aleyhisselam ve melekler kafilesini yolcu ederler. İkinci kat melekler, ikinci kat semanın melekleri karşılarlar, sorarlar. Onlar da müjde alınca, onlar da coşu kuruşa gelir. Coşarlar, taşarlar, bayram yaparlar adeta. Çok sevinirler. Sonra onlar da bir sonraki semaya, onlar bir sonraki semaya derken hep önce karşılarlar, sonra uğurluyorlar. Sonunda yedinci kat semanın ötesinde Sidre-i Müntehan'ın diğer melekleri karşılarlar. Onlar da sorarlar, Onlara da Cebrail aleyhisselam müjdeyi verince onlar da sevinçten adeta deriz ya biz uçarlar. Zaten melekler uçar. Sevinçten uçarlar bayram yaparlar. Zaten meleklerin iki tane bayramı vardır. Bizim yerde müminlerin nasıl iki tane bayramımız vardır? Ramazan bayramıyla kurban bayramımız. İdil fıtır. Fıtır bayramı. Ramazan bayramı. İdil adha o da kurban bayramı. Onların da gökteki bayramı vardır. Onların bayramları onlar uyumadığı için gecedir. Birinci bayramları ve en büyük bayramları Kadir gecesidir. İkinci en büyük bayramları ve iki bayramının ikincisi de Berat gecesidir. Ve onların bayramı da zaten bizim adımıza. Biz manfiret olundukça, biz affa mazhar oldukça, biz rahmete mazhar oldukça, Allah'ın rızasına mazhar oldukça, en büyük kazanımlara mazhar oldukça onlar bayram yapıyorlar. Onların kendilerine ait hususi bir şeyleri yok ki. Her şeyleri Allah için onların. Bütün dertleri ümmeti Muhammed. Bütün dertleri müminler. Onlarla seviniyorlar. Bayram yapıyorlar. Yani onların bayramı da yine bizim adımıza. Allah onları da bizi de hep sevindirsin. Tabi Cebrail aleyhisselam Sidre-i Müntaha'ya varınca Ya sükkâne semavat irciva ila menazilikum Ey semavat ehli, ey semavatın sakinleri, her biriniz kendi menzillerinize, makamlarınıza dönünün. Vazife bitti, herkes kendi makamına, menziline döner. Tabi bütün semalar sevgi, sevişle coşuyor. Coşu huruşa gelmiş, kaynamış, heyecana gelmiş. Yüksek seslerle tekbirler getirenler mi dersiniz? Tesbihler edenler mi dersiniz? Şükürler edenler mi? Hamd edenler mi? Her biri bayram ediyorlar en büyük bayram. Senenin en büyük gecesi, senenin en muhteşem gecesi, en büyük bayram ediyorlar. Tabi bütün semavat, yedi semavat bayram eder de onların üzerindeki arş durur mu? Arş ve arşın melaikeleri cuşu huruşa gelirler. Onlar da bayram ederler sevinçten. Tesbihlerini yükseltirler, tekbirlerini yükseltirler, hamd ederler, şükrederler. Allahu Ekber derler. Allah Celle Celaluhu çok iyi bildiği halde sorar. Ya arşi ey benim yüce arşım. Lime rafa'te savtek. Niçin sesini yücelttin? Niçin sesini yükselttin? Der ki ya Rabbi sen affeyledin ya. Sen ümmeti Muhammed'e rahmet eyledin ya. Mağfiret eyledin ya. Onlara en yüce ikramlarda bulundun ya. Bundan dolayıdır sevincimiz. Sevinçten coştuk, Bundan dolayı da galeyana geldik. Heyecanımız arttı. Tesbihlerimizi, tazimlerimizi, tekbirlerimizi, şükürlerimizi, hamdlerimizi, senalarımızı yükselttik. Yüksek sesle söylüyoruz. Sevincimizdendir ya Rabbi. Affettiğin için, mağfiretine maskar kıldığın için. Allah Celle Celaluhu der ki, sadak de ya arşi. Doğru söyledin ey benim yüce arşim. Kad gafertu lahum ben ümmeti Muhammed'i gerçekten mağfiretime, affıma, bereketime, rahmetime nail ettim. Rahmetim onlar için gerçekten çok bol yaptım. Hele bir de kıyamet günü. A'dettül ibadiyessalihin ma la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la khatar ala beşer. Hele kıyamet günü onlara en büyük sürprizleri hazırladım. Özellikle kıyamet günü ve cennette en yüce nimetlerimi hazırladım. A'dattu li ibadiyat salihin salih kullarıma sürprizler hazırladım. Ma la aynun rad, hiçbir gözün görmediği, dünyada hiçbir göz öyle bir şey görmemiş. Ve la ızının semiyat, hiçbir kulak öyle bir anlatım duymamış. Ve la hatara ala galbi beşer, hiçbir kişinin havsalasının alamayacağı tasavvur ve tahayyül edemeyeceği güzellikleri, yücelikleri, rahmetimin enginliğini onlar için hazırladım der. Bu kez semavatla birlikte arş daha bir coşar. Lerzeye gelir, heyecana gelir. İşte bu kadar yüce heyecana müminler katılmaz mı? Zaten bütün heyecanlar bizim adımıza değil mi? Bütün bayramlar bizim adımıza değil mi? Cuşu kuruşa gelip kaynamalar hep bizim için değil mi? Sevinçler bizim için. Müminlerin durumu için değil Eğer biz coşmazsak, biz kaynamazsak, biz heyecanlanmazsak, biz Kadir gecesini aramazsak peygamberimiz coşmuş, peygamberimiz heyecana gelmiş. Ne dedi Ayşe annemiz ilk başta söylediğim hadis-i şerifte? Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yeciddehidu fil aşril evâkhir fil aşır fil aşır la vakit. Son 10 gece girdiği zaman Ramazan'ın son 10 gecesi peygamberimiz daha bir heyecanlanır. Daha bir cehd ve gayret içerisinde sarf girer. Tamamen dünyadan elini eteğini çapıyor. Ma la yectehidu fi gayri hiç başka zamanda yapmadığı kadar ibadeti taatla Allah'a yönelir. Peygamberimiz bile Allah'ın rahmetini, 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 daha yüce rahmetini, daha yüce rahmetini, daha yüce rahmetini istiyor. Aşk, şevk bunun için ve bize örnek oluyor ve ümmeti içinde çırpınıyor. Eğer ümmeti de kendisi için bir şeyler yapmazsa, eğer çırpınmaz, heyecana gelmezse, bu mübarek günleri, geceleri boşa geçirirse, ne kadar kendisine yazık eder değil mi? Rabbim Kadir Gecesi'nden hissemizi çok bol eylesin. Rabbim bizleri de aşklı, şevkli, yuşu kuruşa gelen sevinçle coşan ve Allah'ın rahmetini uman, azabından da korkup ona sığınan kullarından eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.